Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım.
Evet arkadaşlar, ilk sticker'ımız yapışıyor. Yapıştı. Elif ablam sponsor oldu sağ olsun.
Beni sokaklara atma. Ben senin ve oğlun gibi sana muhtacım İstanbul. Beni sokaklara atma. Ben beceremiyorum bu yaşama işini, bu çamura bulanarak. Dalga geçiyorum hayatla pekala ama bedeli olacak. Ya beni ya savana ya urganımı at. Geçmem bu davadan her zaman. Harbede harbede geçiyorum candan hiç ulan. Kaybede kaybede okuyorum meydan.